beş yaşındaki bir insan da yaşlıdır abi. Niye? Daha ufağı var. Hatta anne karnına düşen bir insan dahi yaşlıdır abi. Niye? Üstadımız işaret icazda bir noktayı nazar var abi. İnsan ne zaman ihtiyarlar? İnsanın şahsı ne zaman yaşlanmaya başlar? Zerreler aleminden çık komutu geldiği zaman o kimse yaşlanmaya başlıyor abi. Çünkü daha çık demediği şeyler var, zerreler var. Peki ne zamana kadar devam ediyor bu şahsın değişmesi? Cennetin kapısından içeri girene kadar abi. O değişme devam ediyor yani. Hem şahsı hem alemi her zaman teceddüt ettikleri için her zaman tecdid-i imana. Alem dediği de mesela diyelim ki benim abi yirmi yaşındaki alemimde farklı şeyler vardı. İşte zengin olayım, çoluk çocuğum olsun, evim olsun, arabam olsun. Bu tarzı yani askere gitmeden önce alemimde. Ama şimdiki benim alemim farklı yani. yirmi beş yaşında farklı, otuz yaşında farklı. Üstad burada söylüyor ki her an farklı bir, böyle farklı bir kimse var abi. Hem şahsı değişiyor hem de e, alem değişiyor. Mesela dünkü sizle bugünkü siz aynı mısınız abi? Değil yani. Her an farklı. Zira insanın her bir ferdinin manen çok efradı var. Ömrünün seneleri adedince, belki günleri adedince, belki saatleri adedince birer ferdi aher sayılır. Farklı bir kimse her anda. Böyle abi. Çünkü zaman altına girdiği için, peki bu farklılık neden kaynaklanıyor? Zaman altına girmesinden dolayı abi. Zaman altına girdiği için hem şahıs hem de insanın alemi sürekli değiştiği için o ferdi vahid bir model hükmüne geçer. Her gün bir ferdi aher şeklini giyer diyor. Yani her anda, her dakikada, her saatte, her haftada, her günde, her asırda, yılda hiçbir şey aynı değil abi. Her şey farklı. Şimdi kainatta mesela bundan iki yüz sene önce, üç yüz sene önceki olan mevcudatla şimdiki mevcut bir mi? Maddi noktadan Cenab-ı Hak alemi, mevcudatı değiştirdiği gibi abi şahsı da değiştiriyor, şahısları da değiştiriyor, rejimleri de değiştiriyor, alemleri de, hissiyat, her şeyi değiştiriyor. İşte o her şeyi değiştirince her şeyin hakikati olan, kainatta en büyük hakikat olan imanın da değişip tecdid edilmesi gerekiyor abi. Eğer tecdid edilmezse, şimdi geleceğiz, başlıklarımızda var öyle, enfüste bu sefer lakaytlık oluyor, takvalı olamıyor insan. Tecdid edemezsen takvalı olamazsın. Lakayt olursun, medeniyet fantezilerine mağlup olma ihtimali var abi. Tecdid olmazsa abi.
Şimdi burada insanın hem şahsı hem alemi dedi ya abi. Şimdi insanın bu şimdi konuştuğumuz abi bu enfüsü, enfüste yani insana şahsı ve alemi sürekli değişiyor abi. Şimdi Risale-i Nur'da abi ikinci lemada e, içimizi dışımıza çevirsek diye bir ifade var. Yani insanın içiyle dışı bir değil abi. Bu Risale-i Nur'un genellerine baktığımız zaman suret ve siret olarak ifade edilmiş abi. Suret ayrıdır, siret ayrıdır. Suretiyle sireti en kemal manada bizzat vardır. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Mesela ikisi de bir.
Birbirine yakın.
İçi dışı bir yani. Hatta ben Şafii ilmihalinde görmüştüm abi. Peygamberlerin sureti ve sireti bir olması vaciptir diyor abi. Mesela bizim ben suretim var, bir de siretim ne oldu belli değil. Bir suret var, bir de siret var abi. Peygambere bu vacipmiş. Hatta üstadımız tarif ederken çok güzel abi böyle on dokuzuncu mektupta işte bak diyor. Cemal-i suret, hüsnü siret ile mümtaz bir zatı göreceksin diyor. Yani ikisi de bir abi. İçi dışı bir yani. İşte peki içi dışı bir olmak, bunun sebebi ne? Tecdid iman abi. Yani her anda Allah'ın azametini müşahede etmek, ilmini görmek, esmasını görmek, iradesini görmek, efendim icraatlarını görmek, rububiyetini görmek, samadiyetini görmek, tecdid bu abi. Görünce bu sefer hem sureti hem sireti o kimsenin bir oluyor yani. Ama görmezse bu sefer sureti, surete insan gözünür, gözükürken e, siret olarak başka bir e, mahluk olabilir.
Mesela şey olur mesela diyelim ki sureti otuz dört yaşında.
Evet abi.
Öyle bir şey. Ama iman noktasında on